Vay kurban olurum sizi yaradana vay. Uyuz yavrular var demişlerdi bunlar. Dur. Ne yapıyor biliyor musunuz? Ee... Günaydın abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. O uyuz yavrulara ilaç vereceğim.
Buldun mu yine?
Buldum buldum.
Caminin içinde diyor.
Ne yaptı biliyor musunuz? Ee, gel dedim, yere yatmış, sırtını vermiş, kaşınıyor. Allah kimseyi çaresiz şey vermesin. Bismillah. Kardeşliğin orada mı? Niye gidiyorsun? Sırtını kaçtın gidiyorsun. <laughs> Gel, gel, gel. Gel, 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 gel bakayım. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. Gel, gel. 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 Gel, gel, gel. Çok ihtiyaçları var belli. De kardeşleri var mı? Onu bilmiyorum. Gel, gel. Gel. Dur belki kardeşlerine götürür. Al. Ben etrafa bakayım. Gel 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 gel. Kardeşleri nerede? Tosuk. En uyanıkları bu. Anneleri var mı bilmiyorum.
Daha mamayı da bulamadı bak şu eşek. Yere de dökmek istemedim. Daha da da tatlıymış. Merhaba hocam.
Merhaba hocam. Nasılsın, iyisin inşallah.
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. İyi çok şükür.
Uyuz yavrular varmış da onun için geldim.
Ha köpek mi?
Küçük yavrular, evet.
Ha. Onlar da alacak mısın hocam?
Yok, onları tedavi edeceğiz hocam.
Ha tedavi edeceksiniz.
Hı hı.
Ha.
Bir tanesi burada da. Kaç tane yavru hocam?
İki üç tane vardı hocam. Bir tanesi ölmüştü.
Var.
Onu da dün gömdük işte.
Hmm.
Biraz da şey aç açlık kalma aç kalma sıkıntıları da oluyordu da.
Allah razı olsun. Hı hı.
Anneleri artık beslemiyor mu düzgün?
Anneler var yani.
Anneleri var.
Ha tamam hocam.
Hı.
Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel. Gel bakayım, gel gel. Gel gel. Bak karşıda da mama var. Allah'ım ne kadar tatlı şu an böyle. Şşt. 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 Gel. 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 Vay babay.
Şöyle eşek. Ama çok tatlı. Ee, vereceğiz arkadaşlar. Yanımızda şimdi iç parazit var. Uyuz ilacı var ama dış parazit hemen alıp geliriz. Bölgeye yakın bak. Nereye gitti lan? Vay sıpa vay. Vay sıpa vay. Sıpa kandırdı beni yok. Vereceğimiz ilaç rahatlatır arkadaşlar. Vay şöyle eşek vay. Buraya geçmiş. Gel gel. Gel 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 bakayım. Gel. Gel gel. Gel arkadaş olalım gel. Allah'ını seversen hiçbir şey bilmez gibi gidişine bak hele. Gel. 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 Gel Yasin amca bak bak bak. Vay şöyle eşek vay. Gel. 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 Ye oğlum. Vay eşek öyle eşek vay. Bir ilaç getirelim, ilacını vermeye çalışalım.